Merhabalar, bu benim kanalımın ilk videosu. Bugün Endless Wander rehber videosu çekeceğiz. Bu nasıl daha iyi oynayabildiğimizi falan. İsterseniz hemen bir oyuna geçelim. Şimdi bir ilk önce hikayeden bahsedelim. Bizim ana karakterin ablası, yani bu karakterimizin. Bu ana karakterimizin ablası, yani şu ablası bu arada. Gidiyor, bu portala giriyor. Oyunda element dediğimiz böyle elektrik olsun, void olsun, ateş olsun, bunlar var falan. Gerçek hayattaki gibi. Bu gidiyor. Bu elementleri kullanıyor falan. Daha sonra yeni bir element görüyor. Onu alıyor. Kötü adam oluyor. Darararant. Biz de gidiyoruz. Ana karakterimiz olarak ablamızı kurtarıyoruz. Evet, hikaye bu kadardı. Şimdi sırtımızda duran bir kılıç var. Bu kılıcı özel biz bu kılıcı kullanıyoruz. Bu kılıcın farklı farklı şeyleri var. Saldırıları var. Ne bileyim, uzaktan vurma, böyle bir alana vurma, normal vuruş falan var. Bir de elementlerimiz var. Bu elementleri kılıç özelliklerimize kullanıyoruz. <clears throat> Yani şöyle, ben o kılıcı özelliğimi kullandığımda elementle birlikte kullanmış oluyorum. Bir de her güne başladığınızda bak kanal profilimde gösteriyorum. Bu şeyi buraya girip buradan bunu alın. Size ödüller sağlıyor. Bir de buradan da ödüller sağlıyor. O yüzden alın yani. Bir de oyunda zırhlarımız var. Zırhlarımız bunlar zaten. Zaten her roguelike oyunda falan var bunlar. Aslında her roguelike'de yok ancak böyle savaşmalı falan oyunlarda genellikle var. Bir de biz bu zırhlarımızı yükseltebiliyoruz. Ve onu da bu yerden yapıyoruz. Mesela şu anda birini yükseltmek istediğimde ben diyor ki senin damage'ini yükseltirim, korumanı sağlarım ve element olarak toprağını yükseltirim diyor. Bir de böyle yaparsam, çünkü ben farklı kombinasyonlarda yaparsanız, yani ben ilk önce buna tıklayıp daha sonra buna tıkladığım zaman farklı Elektrik damage'i daha fazla sağlıyor. Diğerinden farklı olarak kombinasyon geçtiği zaman. Bunda da toprak damage'i sağlıyor. Bu bilgiyi vermiş olalım. Yeni başlayanlar için önemli olur bu. Daha sonra sarı. İşte bu büyücü var. Bu büyücüden elementlerimizi yükseltebiliyoruz. Elementlerimizi <clears throat> şöyle ki size en kolay gelene yükseltmek daha mantıklıdır falan. İsteyen bu ilk önce bunu, ilk önce şunu sıra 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 falan gidip yükseltebilir. Bir şey demiyorum. Ancak benim önerim size en kolay geleni. Bir de karakterlerimiz var. Zırhlarımızı karakterlere göre seçelim. Yani hangisi falan. Çünkü bunların her birinin özelliği farklı. Zırhlarımızı ona göre seçelim. Mesela biri şey yapıyor. Damage'ini arttırıyor. Biri hızını arttırıyor falan. O yüzden bunları zırhlarını göre seçmek falan iyi, daha önemli bir şey. <clears throat> Bir de her zırhın farklı farklı bir özelliği var. Mesela bu diyor ki sana bonus olarak şöyle şöyle özellikler sağlarım. Bu açıklama falan yazmışlar oraya. İsteyen okur. Bu diyor senin özelliklerini şöyle yaparım. Her zırha göre bunlar değişiyor. Ancak verdikleri can hep aynıdır. Burada şey var. Buna daha sonra değineceğim. Hatta şimdi değinelim. Şimdi bizde bu oyunun farklı farklı modlar var. Yani challenge'lar var. Mesela böyle bir challenge var. Böyle bir challenge var. Ana hikayemiz var. Bir de en son olarak bu var. 20 farklı birbirinden daha zorlaşıyor. Bunları her yaptıkça burada bir şey açılıyor. Bunları yapmamız, buradaki açılan şeyleri yapın derim. Çünkü size bayağı güzel özellikler sağlıyor falan. Oyunda bir market var. Oyun için parasıyla hani şu ekranın sol üstünde para var. O parayla falan gidip bu market var. Normalde biz buradan iki tane item alıyorduk. Bunu 3'e çıkarıyor falan. Daha sonra oyunda işte böyle girdiğimizde falan kapılar geliyor. O kapıların üstünde de ne çıkacağı falan yazıyor. Bazılarının üstünde soru işareti var. Soru işareti kapılarda ne olacağını görmenizi sağlıyor falan. Çok iyi şeyler bunlar. Yani buradan bunu yaptığınız zaman bunları açın derim. Çünkü bayağı güzel özellikler bunlar. Şimdi Bu var. Zaten bunu söyledim falan. Challenge'ı. Bir de burada çantamız var. Bu çantada neler, işte bu çanta bize neler olduğunu falan görmemizi sağlıyor elimizde olanları. Aha, burada böyle bir şey var. Bunun şey hani elementler vardı. Bir de bu böyle bir challenge vardı. Bu sizin bu işte challenge'a o elementle başlamanızı sağlıyor. Mesela şöyle rastgele bir tane seçtim ve giriyorum. Birazcık ekran kararı olacak. Ama bu bir şey olmaz. Aa bak, diyor ki su elementi. Oyunumuz su elementiyle olacak. Hatta buradan göstereyim. Su elementiyle başlıyorsunuz. Yani bunu yapın bence. Daha sonra böyle saldırılarımız var işte. Bak ne bileyim dönmeçli saldırı. Aa bir de elementlerimiz var. Bu elementler de farklı farklı. Bunu kullandığında şöyle oluyor. Bunu kullandığında bak saldırımız farklı farklı. Bir de karakterlerin bir özellikleri var. Bu özellikleri evet. Dodge falan atabiliyorsunuz düşmanlara karşı. Böyle böyle düşmanlar var ve her bir düşman birbirinden farklı. Ve mesela bu dash atıyor bizim karakter. Şu slime var bu. İşte bu şey yapıyor. Üstümüze su fırlatıyor. Şunlar bize direktmen olarak saldırır falan. Her düşmanı anlatmayacağım. Belki bir iki like gelirse şey yaparım. Bu düşmanları falan anlatırım. Boss patronlar var bir de oyunda. Yani bosslar İngilizcesi. Onlara karşı falan bir iki like gel, 2-3 like gelirse anlatırım. Yani bu like dilenmiyor falan demeyin. Şey sadece sizin bu sevip sevmediğiniz falan. Evet. Ben bir de özelliklerinizi kullandığınızda bak mesela şu an benim 5 özelliğim var. Düşmanları dodge atıyorsunuz. Hemen bir göstereyim. Üstünü dodge falan yazacak. Hatta düşmanı hop.
Bir saniye. Dodge yaptım. Ben oradan hasar almadım. Hasar alınca bayağı gidiyorsunuz falan. Bir de zırhlarımızın verdiği özellikler var. Neyse, buraya fazla girmeyeceğim. İşte o da bir iki like gelirse. 2-3 like falan. O zaman ben bir hemen geri döneyim. Anlatmaya devam edelim. Evet, geldik şimdi. Şurada bir karakterimiz daha var. Bu karakter sadece sizin hikayede ilerlemenizi sağlıyor. Burada var. İşte karakter seçmeniz yeriniz var. Bu bizim karakterimizin, ana karakterimizin, yani bu karakterimizin işte ablası oluyor. Ve bunların farklı farklı özellikleri var. Mesela bu karakterle örnek vereceğim. Bunun zırhını falan karakterin özelliklerine göre seçin. Mesela bu çok hızlı saldırır ancak çok az vurur. Buna ne yapabilirsiniz? Fazla vuran zırhlar ekleyebilirsiniz. Önerim budur. Bir de bunun özelliği daha hızlı vurmanızı falan sağlıyor. Saldırıları da ok atıyor. Bu uzaktan vuruyor falan. Gelelim bir sonraki diğer karakterimize. İşte bizim ana karakterin ablası. Bunun da bizim ana karakterin saldırılarına birazcık benziyor. Ancak birazcık garip. Mesela kılıcını böyle atması falan. İki tane kılıcı var bunun. İki tane. İkisini birleştirip atıyor. Ne bileyim şey yapıyor. Bunun özelliği falan. Hatta siz isterseniz buradan daha net bir biçimde bakabilirsiniz. Burada böyle bir yer var. Hatta buradan kristal falan alabilirsiniz. Oyun içi satın alımlar burada oluyor. Burada işte karakterlerin özelliklerini görebiliyorsunuz. Bu mesela çok az canı var. Çok fazla vuruyor, çok hızlı vuruyor, çok oynaması zor biraz. Ve ama canı çok az. Bunun için canını yükseltecek şeyler falan kullanabilirsiniz. Bir de bu saldırıların işte özelliği, bunun saldırılarını değişik. Yani özelliğini kullandığı zaman değişik saldırılar yapıyor. Özelliğe evrim geçiriliyor saldırıları falan. Gelelim bir sonraki karakterimize. Bu karakteri pek anlayamadım ancak buradan hemen bir bakalım karakterimizin özelliğine.
Bu çok fazla canı var. Ancak çok ama çok yavaş. Saldırı hızı da yavaş. Ve oynaması da bir o kadar zor. Saldırısı düşük. Hızı falan düşük. Ancak çok fazla canı var. Buna ne yapabilirsiniz? Hızını arttıracak ve saldırısını ne bileyim, daha hızlı saldırmasını ve hızını arttıracak şeyler seçmek daha mantıklıdır. Zırhlar seçmek daha mantıklıdır. Bunun saldırıları lazer atmak, ne bileyim böyle uzaktan lazer atıyor. Kalkanlarını birleştirip böyle atıyor. Böyle dönerek saldırıyor falan. Bunun saldırıları bir garip. Özelliği ne diyecek olursanız, bu özelliğini kullandığında pek onu alamadım ama şey yapıyordu. Düşmanlardan can çekiyordu. Gelelim bir sonraki karakterimize. Aha. Bu oynaması pek o kadar zor olan bir karakter. Hatta hemen göstereyim şuradan. Bu oyuna en son gelen karakter bu arada. Çok fazla vuruyor. Bayağı fazla vuruyor. Hatta oyunda en fazla vuran karakter bu. Ancak canı çok zor. Hızı çok zor. Ve saldırı hızı bayağı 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 zor. Oynaması da yine zor bunun zaten. Saldırı hızının zor olması, az olmasından dolayı oynaması zor olur. Şimdi bunun özelliği düşmanları sersemletiyor falan. Buna ne yapabilirsiniz? Saldırı hızını arttıracak, ne bileyim şuradan zırh seçebilirsiniz falan. Bu daha mantıklı olur. Karakterlerimiz bu kadardı. Başka anlatacak bir şey olarak burada ressam var falan. Gelelim bir sonraki şeyimize. Burada böyle bir şey var. Challenge'ımız var. Bu challenge'ımız size ödüller veriyor ancak bir o kadar da zor leveller var oyun için. Bu levelleri tamamladıkça size ödüller veriyor. Challenge'ımız bu kadar. Bir de o da yetmedi. Size burada da size şeyler veriyor. Özellikler veriyor. Hem yarar veriyor hem de zarar veriyor size. Buradan. O da yetmedi.
Ne bileyim, sizin damage'inizi çok fazla şey yapıyor. Arttırıyor ancak diğer element damage'inizi çok fazla azaltıyor. Bu challenge'ımız var. Burada bunun zorluğunu ayarlıyorsunuz. Burada da size diyor, siz oyuna başladığınızda oyun size günde 2 tane bilet veriyorlar. Ve her kazandığınızda size ödüller veriyor falan. Ancak burada kılıç size 6-7 tane falan kılıç özelliği seçtirtiyor. Nadirlikleri bu arada farklı. Siz bunları kullanarak bir deste yapıyorsunuz. Bir de size mesela burada bir element vermiş. Bu elementten birden fazla saldırı verirken birkaç tane de diğer elementlerden saldırı veriyor. Böylelikle desteğinizi oluşturup bu haritayı geçmeye çalışıyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Eğer videoyu seversen like atar mısın lütfen? Çünkü bu benim ilk videom. Ve kötü olduysa bilmiyorum yani, özür dilerim. Bir 2-3 like'a sonra da karakterlerin özelliklerini falan anlatırım. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Umarım videomu izlemişsinizdir.